Paylaştığım son videodan bu yana ülkede bir ton şey oldu ve ülkenin gündemi tamamen başka. Bunun farkındayım. Ama insanlar bu kanalı oyun içeriklerinden dolayı takip ediyor ve bu videoyu da kapakta gördüğünden dolayı tıkladı. Dolayısıyla da öyle olacak. İlkbahar indirimleri başladı PlayStation Store'da. Aynı Black Friday gibi, yıl sonu, yılbaşı indirimleri gibi büyük indirim dönemlerinden bir tanesi. üç binden fazla oyun indirimde. İlk sayfalara hızlıca bir bakacağız. Sonra bu indirim dönemiyle ilgili ayrı bir videoda paylaşırım. Yani en iyi olduğunu, en iyi fırsat olduğunu düşündüğüm oyunları ayrı bir video olarak paylaşırım. Şimdi hızlıca bir bakalım. Yani gece geldi indirimler, saat şu anda sekiz. Haftanın fırsatında Tomb Raider dört, beş, altı var. Aslında fiyatına bile bakmaya gerek yok. Bunlar bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin ve iki bin üç yılında çıkmış oyunlar. Dolayısıyla günümüz modern oyunun her anlamda çok daha gerisinde oyunlar. Yani grafik olarak, oynanış olarak, teknik olarak, ama yine de hani retro oyunları seviyorsanız ya da bir Tomb Raider fanıysanız değerlendirebilirsiniz. yüzde yirmi beş indirimde yedi yüz seksen altı lira. Şimdi ilkbahar indirimlerine geçecek olursak ben burada filtreyi ekledim. üç bin doksan dokuz oyun indirimde, yani çok geniş çaplı bir indirim. Ocak ayı indirimlerine çok benziyor. Aynı oyunlar aynı oranda indirimde ama farklı şeyler de var. Elden Ring yüzde kırk indirimde sekiz yüz doksan dokuz lira. Son on yılda yapılan en iyi beş oyundan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bir diğeri de hemen yanında Baldur's Gate üç yüzde yirmi indirimle iki bin lira. Souls-like'ın en iyi örneklerinden bir tane. En iyi örneği diyebilirim hatta Elden Ring için. Bir diğeri ise Baldur's Gate sıra tabanlı bir rol yapma oyunu. İkisinde de Türkçe dil desteği var ve ikisi de içerik anlamda son derece zengin oyunlar. Baldur's Gate arkadaşlar anlaması, oynaması zor bir oyun. İkisi de yılın oyunu ödülünü almış oyunlar. Bu arada öyle bir benzerlikleri var. Kingdom Come Deliverance <laughs> yani ilk defa yüzde beş indirim görüyor olabilirim bir oyunda. yüz lira gibi bir indirim var şu anda, bilmiyorum ne kadar ikna edici ama ilk defa indirimde yüzde beş oranında. Resident Evil dört Remake'in PlayStation dört ve beş versiyonu yüzde elli indirimle yedi yüz lira. Yine PlayStation Store şartlarına değerlendirdiğimizde alınabilecek oyunlardan bir tanesi. U F C beşin Ultimate versiyonu iki bin lira, neyse ki PlayStation Plus'a geldi oyun. Marvel Spider-Man ikinin normal versiyonunu almayın. Dijital Deluxe versiyonu daha fazla indirime giriyor ve daha uygun fiyattan satılıyor. Yani aralarında altı yüz lira gibi bir fark olacak. Hem daha fazla içerik var hem de daha uygun fiyattan satılıyor. Aynı şeyi Cyberpunk iki bin yetmiş yedi için de söyleyeceğim. Şu anda standart versiyonu yüzde elli indirime girdi, bin dört yüz lira. Ultimate versiyon alırsanız hem D L C dahil olacak hem de daha uygun fiyata alınabiliyor. Hogwarts Legacy'de her iki konsol için de yüzde yetmiş beş indirim var ve alınabilir fiyatlarda. yedi yüz seksen yedi lira PlayStation beş versiyonu, yedi yüz lira da PlayStation dört versiyonu. Red Dead Redemption'ın da aynı şekilde bu versiyonu almayı düşünen varsa almasın. Ultimate versiyonu iki yüz lira, hatta en son indirimde yüz otuz liraya kadar. Stellar Blade var yüzde yirmi indirimde iki bin doksan dokuz lira, yani beş yüz lira civarında bir indirim olacak. Bakalım ne kadar da orijinal fiyatı. Yani evet, ay, baktığımızda yedi yüz lira gibi bir indirim var aslında. Fena değil yeni bir oyun olduğunu düşünürsek de, ama iki bin lira Halen daha çok yüksek. Başka Helldivers'da yine yüzde yirmi indirim var. Star Wars Outlaws en son indirimde de yüzde elli indirime girmişti. bin dört yüz lira halen daha biraz yüksek. Dragon Age zaten PlayStation Plus aylık oyunlarda verildi. Deluxe versiyonu yüzde elli indirim olmasına rağmen iki bin lira. Yani bu fiyatları üç nokta iki store ortalaması. Düşük yani. Witcher üç Wild Hunt Complete Edition bütün bu fiyatlardan sonra bedava gibi kaldı. iki yüz lira şu anda ana oyunla beraber D L C'ler dahil. Final Fantasy yedi Rebirth pahalı. Remake artı Rebirth pahalı. Final Fantasy on altı pahalı. bin sekiz yüz lira, bin dört yüz, iki bin dört yüz lira falan fiyatlar uçtu gidiyor. Call of Duty World War iki yüzde altmış yedi indirimde seksen üç lira. Çok iyi bir fiyatta. Ve benim hikaye olarak kısa bir hikayesi var ama en sevdiğim Call of Duty oyunu olabilir. Devam ediyorum dördüncü sayfaya. Grand Theft Auto Trilogy geç. Assassin's Creed Valhalla yüz on yedi lira alınabilir. Assassin's Creed Valhalla Complete Edition D L C'ler dahil ki bu oyuna bayağı bir D L C çıkardılar. Hatta oyun modu da çıkardılar. iki yüz kırk üç lira her ikisi de alınabilir ama Valhalla başlı başına zaten insanın çok zamanını tüketen bir oyun, onu söyleyeyim. Dying Light iki Stay Human Extra kataloğunda da var. yüzde altmış yedi indirimi altı yüz doksan iki lira. Yani bu fiyatlar artık fena değil diyoruz mağaza şartlarında. Ancak şurada bir oyun paketi var. Eğer ilk oyunu da oynamadıysanız Dying Light birinci oyunun yükseltilmiş versiyonu ve Dying Light iki bir arada bundle yedi yüz kırk iki lira. Yani ilk oyun elli lira gibi bir fiyata gelmiş oluyor. Bakın burada normalde üç yüz lira bandında. Yani İkisi, iki oyunda hiç oynamadıysanız böyle bir şey daha mantıklı olabilir. Mafia Trilogy yine bedava dağıtıyorlar. yüzde yetmiş beş indirimle doksan üç lira. Hikayeli oyunları seviyorsanız mutlaka oynayın derim. Yani üçüncü oyuna çok kefil olamam ki bence o oyunda fena değildir ama ilk iki oyun hikaye olarak ve dönemin atmosferini yansıtması açısından çok iyi oyunlar. Need for Speed Heat yüzde doksan üç herhalde bu indirim dönemindeki en yüksek indirim oranlarından biri. iki yüz kırk dört liraya düşmüş üç bin beş yüz liradan. Abi bunlar nasıl fiyatlar ya? Borderlands üç yüzde doksan indirimde kırk beş lira. Assassin's Creed yine devasa bir oyun yüzde seksen indirimde yüz on dokuz lira. Bence bu oyunları oynamadıysanız bu fiyatlardayken kütüphanenize ekleyin. Yoksa ya yakın zamanda bir sıfır gelir sağ tarafına, onu söyleyeyim. Şu andaki store şartlarına göre fazla uygun oyunlar. Mortal Kombat'ın on birden önceki oyunda otuz altı lira. yüzde yetmiş beş indirimle, tabii farklı bir hikaye. Yani Mortal Kombat evrenini seviyorsanız alınabilir. otuz altı lira çok uygun şu anda. Odyssey'in bu arada Ultimate versiyonunda indirimde yüz kırk yedi lira. Bu hatta biraz daha iyi standart versiyonuna göre çünkü bir ton ekstra içerik var. Oyun olarak da ekstralar var. Şöyle göstereyim. Assassin's Creed Odyssey'in Ultimate versiyonunda arkadaşlar Assassin's Creed Liberation ve Assassin's Creed üçün Remastered versiyonları var. Bununla beraber Season Pass var ve ekstra iki tane ana hikaye bölümü var. Deluxe paketinde olan her şeyi de kapsıyor. yüz kırk yedi liraya hakikaten bir ton içeriğe sahip oluyorsunuz. Çok iyi fırsatlardan bir tanesi. Arcade yarış oyunları seviyorsanız eğer Need for Speed Unbound gayet iyi fiyatta, yüzde doksan indirimle yüz kırk lira. Goat Simulator geç. Crash'in yine farklı farklı paketleri indirimde, tavsiye ettiğimi söyleyeyim. Şu anda Crashiversary paketi üç yüz doksan dokuz lira, yüzde altmış indirimle, içinde Crash'e dair her şey var neredeyse. Battlefield iki bin kırk iki eğer doğru hatırlıyorsam ilk defa bu fiyata düşüyor. yüzde doksan indirimle seksen lira. Oyun diğer Battlefield oyunlarının aksine bir hikaye modu barındırmıyor, onu söyleyeyim. Tamamen online bir oyun. Battlefield'ın birinci oyunu hatırlarsanız belki yani bir ay önce falan beş liraya düşmüştü. Şu anda da yirmi beş lira. Şu anda da çok iyi bir fiyatta. Bu sayfada güzel indirimler var gibi. Şöyle hızlıca bir göz attım. Star Wars Battlefront iki yüzde yetmiş beş indirimle otuz dört lira. Sadece hikaye modunu bile oynasanız bence yeterli ki online'da da hala oyuncular var. Riders Republic yüzde yetmiş beş indirimde yüz yetmiş dokuz lira, açık dünya bir spor oyunu. İşte kayak yarışları yaptığınız, bisiklet yarışları yaptığınız, böyle farklı farklı modları bulunan bir oyun. Alan Wake ikinin Deluxe versiyonu yüzde elli indirimde yedi yüz elli lira. Ana oyunla beraber hikaye D L C'si var ve psikolojik gerilim, korku oyunlarını seviyorsanız en iyi alternatiflerden bir tanesi, bence çok kaliteli bir yapım olmuş. Battlefield beş yüzde seksen yedi indirimle otuz altı lira, İkinci Dünya Savaşı'nda geçiyor. Konsept olarak maalesef sadece PlayStation dört versiyonu var ve PlayStation beş güncellemesi yok bildiğim kadarıyla. The Quarry'nin PlayStation dört ve beş versiyonu iyi oranda indirimde, yüzde seksen yedi indirimle her ikisi de üç yüz elli lira civarına düşüyor. Sinematik bir oynanışa sahip tercihlerinize ilerleyen oyunlar arkadaşlar. Bir grubu kontrol ediyorsunuz. yedi sekiz kişilik bir grubu ve e, gece boyunca vermiş olduğunuz kararlarla, tercihlerle oyun şekilleniyor. İşte hayatta kalanlar oluyor, ölenler oluyor. Böyle bir korku oyunu, gerilim oyunu. Assetto Corsa'da bir tuhaflık var çünkü PlayStation dört ve beş versiyonu doğru görüyorsam eğer yüzde yetmiş indirimle yüz elli iki lira. Sadece PlayStation dört versiyonu yüzde yetmiş indirimle yedi yüz kırk dokuz lira. Neden böyle tam anlamadım. Sifu yüzde altmış indirimle yedi yüz lira geç. Dead Space yüzde yetmiş beş indirim olmasına rağmen yedi yüz yirmi beş lira geç ya da E A Play alarak oynayabilirsiniz çok daha uygun fiyata. Dead Island iki Ultimate versiyonu yüzde altmış indirimle bin lira geç. Resident Evil Village Gold Edition yüzde altmış indirimle yedi yüz lira geçme. Çünkü ana oyunla beraber Winter's Expansion D L C var. Yani Shadow of Rose D L C dahil oyuna ve aynı zamanda first person olarak oynadığınız oyunu third person olarak oynayabiliyorsunuz Gold versiyonda. Assassin's Creed Origins'in <laughs> standart versiyonu Gold versiyonundan on kat daha pahalı.
Gold versiyonu alabilirsiniz. Yine serinin Antik Mısır'da geçen oyunu. Çok beğendiğim bir oyun bu arada Origins. Ghost Recon Wildlands yüzde seksen indirimde kırk beş lira. Ultimate versiyonu ise seksen yedi lira. Ultimate versiyonu sizi biraz daha hızlı boostluyor. Yani geliştiriyor. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz askeri nişancılık oyunu arkadaşlar. Bir açık dünya askeri nişancılık oyunu. dört arkadaş, yani dört kişi beraber oynayabiliyorsunuz. P V P modu da var isterseniz. Diğer oyunculara karşı oynamak isterseniz. Doom Eternal'ın standart versiyonu yüz on yedi lira. Bu D L C'lerin dahil olduğu paketi de eğer beklerseniz yüz kırk yüz elli liraya alabilirsiniz. Şu Ancient God Part bir ve Part iki D L C'nin olduğu da bir versiyonu var. Böyle D L C'ler şu anda bakın indirimde bile iki yüz yetmiş dokuz lira. Muhtemelen videoyu izlediğiniz zaman bu indirim bitmiş olacak ama yüz elli iki liraya böyle D L C'lerle dahil alınabiliyor. God of War üç Remastered yüz elli indirime üç yüz elli lira. Oyun aynı zamanda Deluxe kataloğunda da var. İyi bir remastered olduğunu söyleyebilirim. Yani PlayStation üç versiyonuyla dört versiyonu arasında bayağı fark var. Serinin, e, Yunan mitolojisinde geçen son ana oyunu ve bence Yunan mitolojisinde geçen en iyi God of War oyunu. Bunun haricinde belki uzunca bir süredir belki duymuşsunuzdur. Bir God of War Collection söylentisi vardı. God of War'un ilk üç oyunu remaster versiyonları yayınlanacak diye. Ama geçtiğimiz hafta konu farklı bir yere evrildi. Yani remaster değil, yeni bir hikaye, yeni Yunan mitolojisinde geçen bir hikaye anlatılacak diye bir söylenti var. Yani resmi bir duyuru değil ama hani genelde söylentileri doğru çıkan bir kaynaktan bir D L C şeklinde mi olur, ben öyle gibi anladım. Çünkü bir yan hikaye olduğu söyleniyor. Bu sayfada Liars Bar'ı biliyorum. Türk yapımı bir oyun. Liars Pub onların oyunu mu bilmiyorum. PlayStation Store'da gördüğüm en düşük ortalama bir nokta yirmi yedi bu arada. Bu oyun ne zaman piyasaya çıkmış? on beş Ocak'ta. Hiçbir fikrim yok. Watch Dogs serisinin son oyunu Legion yüzde seksen beş indirimde yetmiş lira ve bu fiyata alınabilir. Serinin diğer oyunları gibi yine açık dünya hackerlık üzerine kurulu. Oyun Londra'da geçiyor ve büyük oranda gerçek Londra'nın aktarıldığını söyleyebilirim. Şimdi son olarak bu sayfaya bakalım. Sonrasında ben bir iki gün içinde ayrı bir video paylaşırım. Çünkü indirimler yüz otuz sayfa arkadaşlar. Şimdi Banishers, Ghost of New Eden yüzde elli indirimde bin yüz elli lira. Bence biraz daha beklenebilir. Bir önceki indirim dönemiyle aynı fiyata düşmüş. Conan Exiles'ın teknik açıdan çok yetersiz bir oyun olduğunu düşündüğümde iki bin on dokuz yılı falandı. Yani neden bu kadar pahalı, kim bu kadar para verip bu oyunu alıyor bilmiyorum ama online bir oyun zaten çok iyi olduğunu söyleyemem. Bu fiyata çok çok daha iyi alternatifler var. Rayman Legends yine alınabilecek en keyifli, en iyi platform oyunlarından bir tanesi. yüzde yetmiş beş indirimde yüz yetmiş beş lira. Devil May Cry'ın fiyatından bağımsız bence artık zamanı geçti. Yani dönemin çok ses getiren çok iyi oyunlarıydı ama artık hem sabit kamera açısı hem oynanış hem grafik anlamıyla Çok iyi değil. Başka BioShock The Collection üç yüz on dokuz lira. Serinin üç oyunu var ve üç tanesi de hikaye olarak, hikayenin sunumu olarak çok iyi oyunlar. Ama iki bin yedi iki bin dokuz yılının oyunları. Belki bir tek son oyun iki bin on üç on dört yıllarında oyun, yani zaten seviye olarak da farklı seviyede bir oyun. Terminator Resistance Enhanced oyunun PlayStation beş için iyileştirilmiş, geliştirilmiş versiyonu yüzde yetmiş beş indirimle dört yüz lira. Oyun arkadaşlar eleştirmenler tarafından çok olumlu yorumlar almadı. Fakat Terminator oyunları sevenler oyunu bayağı sevdi. Zaten store ortalamasında görüyorsunuz dört otuz dokuz. Zaten Terminator konsept pek oyun yok. Dolayısıyla ilgileniyorsanız bir bakabilirsiniz. Prince of Persia The Lost Crown indiriminden bağımsız bir şey söyleyeceğim. Oyun PlayStation Plus'a son eklenen oyunlardan bir tanesi ve aboneliğiniz varsa mutlaka bir şans verin, oynayın derim. Bence Ubisoft'un son yıllarda yaptığı en iyi oyunlardan bir tanesi. Bu sayfaya da şöyle hızlıca bir göz atıyorum. Gözüme çarpan bir oyun belki Life is Strange Remastered Collection olabilir. Burada tüm sezonları var oyunun. Başka, evet bu kadar. New Dawn var, elli dört liraya alınabiliyor. Mad Max var yüz yetmiş beş lira. Bu şekilde arkadaşlar gözünüze çarpan, dikkatinizi çeken ya da satın aldığınız oyunlar varsa yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.